Oğlum motor var lan. Oha lan.
Emre bunu çalıştırabilir mi? Biraz sürekli daha büyük.
Dur bir. Bir daha bir ışık bir tut.
Gözüküyor mu kamerada? Bak boru gibi bir şey var.
Gelsin.
Bayağı eski bir yere benziyor kanka. Oğlum bu, bu ne lan? <laughs>
Oha yukarı bak be.
Oha.
Burası sandığımdan daha büyükmüş.
Çök. Odaları hep boşaltmışlar kanka. Duvarda da desenler var. O kadar eski ki arkadaşlar bu desenler böyle gördüğünüz gibi eski yapılarda oluyor. İlla sosyal medyada karşınıza çıkmıştır. Bunları eskiden böyle ellerle dokuyorlardı ama dökülmüş zamanlar. Tabii ki de yüz iki yüz senelik ev. Arkadaşlar tıpkı böyle var ya eski filmlerdeki gibi orta çağ kalelerine benziyor evin yapısı.
Of.
Ama gerçekten çökme tehlikesi çok yüksek. Ama yine de çıkıp size göstereceğim ne var ne yok. Kanka bak.
Mandalina yoktu bence.
Bak toz boz oluyor elimde.
Her yıl milyonlarca insan sessizce bu dünyadan ayrılıyor. Bazıları kimse fark etmeden günlerce, haftalarca öylece kalıyor. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir bina ama içinde zamana yenilmiş hayatlar var. Dokunulmamış eşyalar ve bir zamanlar var olan insanlar. Terk edilmiş evler, donmuş anılar, susturulmuş hikayeler. Kapılar kapanmış, perdeler yıllar önce çekilmiş. Ama bazı izler hala orada. Sadece görmesini bilen gözler için. Ben Evren Akyüz. Gerçekle yüzleşmekten korkmayanlar için buradayım. Burada kurgu yok. Burası gerçek.
Merhaba arkadaşlar, ben Evren Akyüz ve bugün sizinle arkamda görmüş olduğunuz terk edilmiş eski bir eve giriyoruz. Hazırsanız başlayalım. Arabaya atladık arkadaşlar. Emre, ben, Mustafa üç kişiyiz. Bugün Nördlingen'e geldik. Almanya'nın sayılı şehirlerinden birisi. Bu arada size arkadaşlar kısa bir bilgi vereyim. Eğer P U B G Mobile oynadıysanız, bu kesinlikle bir reklam değildir. P U B G Mobile oynadıysanız P U B G Mobile'da haritalar var ya, Miramar, Erangel, Vikendi. Oraya yeni bir harita ekleniyor ve onun ismi de Nördlingen.
Kanka.
Bu duyumu benden duyun ilk başta. Çünkü bir tane Alman YouTuber takip ediyorum. Geçen P U B G Mobile onlara sponsor olmuş. Nördlingen'e gelmişler. Nördlingen'de bir içerik çekmişler ve şey diyorlar. E, Nördlingen artık P U B G bir harita çıkaracak ve Nördlingen'in şeklini çizecek. Bunu da benden duymuş olun arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi videomuza başlıyoruz. Gelin.
Kanka ben biraz yorumları okudum. Şimdi bu eve gideceğiz de evin etrafında küçük bir yer daha var diyorlar. Yani küçük derken yani gerçekten çok küçük yani ev değil de biraz orman içindediler de ama her yer orman. Yani birine girip belki biraz uzaktan görürsek.
Bakalım şöyle gelsene.
Zaten buraya birileri yürümüş gibi lan, burası olabilir. Oğlum ben kedi sandım, bu ne be?
Bisiklet var lan burada. Arkadaşlar bu ne lan, bu tampon mu bunun? Şöyle bir eski bir bisiklet şeyi ama <laughs> ebesininkini görmüş.
Oğlum bisiklet yani. Bisikletin...
Aa kral orada bir şey var.
O ne? O bisiklet değil lan.
Abi motora benziyor.
Oğlum motor var lan. Vallahi motor. Oha lan.
Emre bunu çalıştırabilir misin?
Arkadaşlar her videoda size araç gösterdik, Audi gösterdik, B M W gösterdik, Mercedes gösterdik ve şimdi bir motor gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane motoru ormanlık alana atmışlar, gitmişler.
Bence ne motor olabilir biliyor musun? Bu zaten scooter yani elli kubiklik.
Hı.
Şey herhalde birisi polise kaçıp buraya atmış olabilir.
Ben de onu diyecektim tam sana. Belki de bir suç işledi kanka. Buraya bıraktı. Benzin deposu de- delinmiş. Oğlum bu benzin deposu değil ki.
Oğlum zaten hepsini sökmüşler ki. Musi var mı daha bir şey orada?
Ya buraya daha fazla, onu diyecektim. Buraya daha fazla gelmeyin. Buraları, burada büyük delikler var.
Ne deliği?
Her, her yerde delik var burada. Baksana şurada büyük delik var. Şurada delikler var. Sonra buraya sonra gidip birimiz bize bir şey olur sonra.
Kanka bir yürüsene, o delik neye gidiyor?
Yani işte onun dikkat et ya arkadaşım yani.
Oğlum şey...
Hayvan şey mi lan?
Yok lan ne hayvanı? Boru değil mi o?
Boru da olabilir lan. Ama ne alaka?
Kablo var, boru var.
Abi burada şurası daha büyük.
Dur bir. Bir daha bir ışık mı tut?
Gözüküyor mu kamerada? Bak boru gibi bir şey var.
Gelsene be.
Pek bir şey gözükmüyor da.
Ama bakın içeri dikkat edin.
Emre dikkat et. Bir bak Musti gözüküyor mu bir şey?
Ya burada hiçbir şey gözükmüyor.
Şurada daha büyük. Oğlum bura bir yapı ha.
Yapı var yapı.
Bir yapının üstündeyiz şimdi. Yani burada şey var, kuyu var kanka, beton etrafı da. Çok fazla da bir şey yok. Biz gireceğimiz eve girelim kanka. Çıkışta eğer zamanımız kalırsa buraya gireriz ya. Burada bir şey gözükmüyor amına.
İyi tamam hadi.
Gel. Ya da Emre burada bir bunker vardı. Üstünü kapattılar. Toprakla altta kaldı.
Olabilir. Dur şunu bir daha böyle bir çekeyim. Of kanka böyle bir edit yapayım.
Bu şey, bunu das Richtige filmen mesela.
Ya.
Anahtarı da almış ipne.
Anahtarı kalsa ne yapacaksın kanka ya?
<laughs>
Zaten her şeyi almışlar, motoru bile kalmamış.
Zarar vereyim de küfür etsinler.
Kafamı düşseydi.
<laughs>
Gel sana bakayım.
Var mı bir şey kanka arkamda?
Hiçbir şey yok sende.
Arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz. Konumumuz burası. Evin çökme tehlikesi varmış. Yapı o kadar eskiymiş ki yüz elli iki yüz senelik var diyorlar. Ne kadar yalan ne kadar doğru bilmiyorum. İçeride ne var ne yok gelin bakalım. Vay baksana girişine oğlum.
Emre'yi bekleyelim, birlikte girelim.
Geç kanka.
Girişi böyle.
Dur. Dur.
Bayağı eski bir yere benziyor kanka. Oha lan! Lastiklere bak.
Oğlum bunun alt katı da varmış be.
Oğlum bu, bu ne lan? <laughs>
Oha yukarı bak be.
Oha.
Burası sandığımdan daha büyükmüş.
Çök, çökmüş amına koyayım. Bayağı büyük yazıyor da.
Ama burada ama bayağı dikkat etmeliyiz. Baksana merdiven bile çökmüş yani.
Kanka ben ilk bence diyorum ki ben ilk aşağıdan bakalım. Ben ben bir bakayım şöyle.
Ay aşağıdan bakalım.
Ben bekleyeyim ya, siz bakın burada bakın.
<laughs> Niye sen bekliyorsun?
Hep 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 Emre bekliyor, bir de biz bekliyoruz.
Şey. E,
Bir şey yok ya.
arkadaşlar burası şey, e, şöyle anlatayım size. Evin deposu, yani mahzen düşünün. Ya içki yapıyorlardı burada ya da eşyalarını saklıyorlardı. Şöyle eski lastikler var. Ama benim tahminimce bu lastikler buraya sonra atıldı. Ev zamanında bırakılmadı. Çünkü ev zamanında bırakılsaydı bunlar çürümüştü, hepsi dökülmüştü. Sonradan belki birisi burayı bir çöplük olarak kullanmış olabilir. Çünkü Almanya'da çöp atmak için para veriyorsunuz. Böyle çöpleri getirip buraya atmış olabilir veyahut da depo olarak kullanmış olabilir. Burada bir şey yok. Devam ediyoruz. Dikkatli git kanka.
Allah korusun bir gün kafamıza bir şey düştü.
Hı.
Allah korusun kanka. Oha oğlum sobaya bak amına koyayım. Bu ne lan? Oğlum bura çok eski. En, en eski bura mı lan acaba girdiğimiz?
Ben düşündüm de bayağı eski ama ha.
Bayağı eski.
Belki şey olabilir ya. Hmm. O ta aşağılara soğuklara indik ya. Orası olabilir.
Bak bura adamın şeyiymiş Müslüm. Tamirhanesi herhalde. Bak Emre.
Ha, aynen.
Evet.
Vidaları falan var.
Olabilir. Elektrik kabloları falan.
Bu adamın tamirhanesi herhalde. Ama çok dikkatli gezelim ya birader.
Hatta bir şey olmaz da üst katta bir şey olabilir ya.
Bence üst kat zaten biraz sıkıntı gibi gözüküyor.
Bakalım sıkıntıysa çıkmayız ya Müslüm. Karşıya gidelim.
Bunun da iki katı varmış be. İki, en iki katı.
Oğlum iki katı var da baksana bir. Üçüncü kata kadar, çatıya kadar görüyoruz.
Odaları hep boşaltmışlar kanka. Duvarda da desenler var. O kadar eski ki arkadaşlar bu desenler böyle gördüğünüz gibi eski yapılarda oluyor. İlla sosyal medyada karşınıza çıkmıştır. Bunları eskiden böyle ellerle dokuyorlardı ama dökülmüş zamanla. Tabii ki de yüz iki yüz senelik ev. Yani eski evler arkadaşlar şöyle duvarları gördüğünüz gibi Eski kiliseleri düşünün. Aynı onlar gibi yap- yapılıyordu. O yüzden bu halde hepsi taş yapı, tahta yapı. Yine de sağlam, bakmayın arkadaşlar. Bu yapı belki de bir iki yüz üç yüz senelik, bilmiyoruz ki. Yani bir de bizim çoğunlukla girdiğimiz evlerin çoğu İkinci Dünya Savaşı'ndan önce yapılmış evler. Yani bayağı önce yapılmış evler. Bu da öyle bir yer büyük ihtimalle. Elektronik sigara içmiş. Burada gençler takılmış ya da bizim gibi Lost Place giren birisi buraya girdi. Uygulamaya koyan kişi de yapmış olabilir.
Oğlum çekme oğlum, üstüme şey düştü.
Oha oğlum lan.
Orta arkaya gidiyor lan. Burası ne, ne kadar büyük.
Oğlum baksana şuraya. Arkadaşlar tıpkı böyle var ya eski filmlerdeki gibi orta çağ kalelerine benziyor evin yapısı.
Of.
Aşırı eski. Burası baca büyük ihtimalle. Burada ateş yakıyor olabilirler. Bu duvarı sonradan örmüşler ama kanka.
Evet böyle gözüküyor.
İçeri girmesinler.
Yani dediğim gibi aynı orta çağ kaleleri gibi yapmışlar evi.
Yukarı bir tutsana be.
Bir de size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani özellikle Türkiye'dekiler çok iyi bilir. Ee, böyle yerlerde genellikle hep altın bulurlar. Ya da altın dibine gömerler, kazarlar burayı terk eden insanlar. Ee, böyle yerlerde de eminim ki vardır. Ve burada bu işi yapan çok fazla olmadığı için kesinlikle uğraşsan bulursun bir şeyler. Ama dediğim gibi yani bu işlerle burada uğraşanlar yok. Bizim gibi böyle bir yerlere girip video çekenler bile yok. Yani Amerika'da falan birkaç kişi gördüm ama yani biz tekiz
Biz yapıyoruz. Biz yapacağız.
bu civarlarda. Dediğim gibi kıymetimizi bilin arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de size şunu söyleyeyim. Böyle yerlerin altında bir de yatır oluyor. Yani yatırı bilirsiniz. Ee, ölen birisinin ruhu muhu derler hep. Ama ben öyle şeylere inanmam. Dümen yani. Burada bir şey varmış kanka. Bunu onun için oymuşlar.
Öyle gözüküyor.
Bak soba olabilir. Boru da var.
Evet, buradan da dumanlar yukarı çıkıyordu.
Çıkıyor değil mi? Doğru. Doğru diyor.
Yok kanka. Öbür ışığı da açabilirsin, aynısı.
Gel.
Hoppa.
Aman dikkat et birader.
Tahta kırıldı lan.
Burası açılıyor mu?
Ona baktım ben de.
O buraya gidiyor lan. Burası, burası.
Ha, aynı yere gidiyor ha.
Burası kanka.
Şurada küçük bir yer var da burası boş.
Burada da bisiklet var. Sık bir gemi.
Yani bisiklet var.
Sırf teker, sırf tekerleri yok.
Üst kata bakalım. Ha burası şey galiba kanka ya. Yani tavukların kaldığı yer.
Kümes.
Evet.
Bu, burası da bence ineklerin kaldığı yer gibi bir şey olabilir ya.
Bura o zaman kanka bir çiftçinin eviydi. Ahır gibi takılıyordu burada. Aa aynen olabilir, bak buralarda şey. Kafasını sokuyorlar ya.
Yarın akşam. Hayda.
Yalak.
Tamam, burada bomboş.
Bence e, kanka şey yapalım. Bir üste çıkayım ben tek başıma.
Ben zaten hep tek başımayım.
Eğer sağlamsa kamerayı alayım, gezdireyim. Siz bekleyin. Ya da eğer daha sağlamsa biriniz daha gelin.
Oğlum benim ayağım buradan göçtü amına koyayım.
Arkadaşlar şimdi bayağı riskli gerçekten. Siz orada ekran başında izlerken sorun yok. Sizin için bir problem yok. Ama gerçekten çökme tehlikesi çok yüksek. Ama yine de çıkıp size göstereceğim ne var ne yok. Tahminimce çökerse de buradan aşağı düşersem ölmem.
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Kafama bir şey düşmediği sürece. <laughs> Ambulans amına koyayım.
Aynen.
En yakın ambulans da buraya kaç saate gelir amına.
O, bu o da bizim gibi şey tırın arkasına takılırsa o o yarın gelir.
<laughs> Oturcunun anasını s- çıkıyorum bunu. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben mi çıkayım sen mi çıkayım?
Gel oğlum buraya. Dur, dur, dur. Güzel çek de düşersin, çekersin.
What the fuck are you doing? <laughs> Piçe bak. Düşmemi bekliyor. Tamam. Mustafa gelebilirsin.
Bekle geliyor. Bekle bir çıkayım da öyle anlat.
Aman yavaş gel moruk ya. Çok tehlikeli bir yer.
Tamam birkaç adım yürü.
Gel. Gel kanka böyle istersen.
Ben bir gireyim önce.
Arkadaşlar burası demin o ahır dediğimiz yerin üst katı. Burası beton. Burası güvenilir. Bayağı yüksek bir yer. Ama karşı taraf çok eski. Bir de Musti bak gel. Anlamadığım eski evlerde hep böyle bak dikkat et. İçinde ince ince tahta var. Sonra böyle çamur gibi kerpiç.
Ama şeydendir kanka ya.
Baksana bak bak bak.
Eskiden başka e, yapma ihtimalleri yoktu bence.
Bak kanka bak. Bak toz boz oluyor elimde.
Aynen.
Tuğla da yani felaket eski.
Ama eskiden böyle çok beton falan yoktur. Yani veya pahalıdır, o yüzden yapmamışlardır.
Evet evet. Bence yoktur ya. Burada ne var kanka?
Oraya girme kanka, düşeriz de.
Girmeyeceğim.
Bir dakika bir çekeyim.
Bu tahtanın üstüne yürüyebilir misiniz?
Yürüyeceğim. Musti kamerayı düz tut ha, yamuk tutma. Emre o tahta kalın mı?
O bizi zor tutar kanka.
Kanka kalın gibi gözüküyor ama ortadakinden yürüyor.
Evren oraya sen tutsana kamerayı.
Hı, ver. Şu burası da böyle arkadaşlar. Burada baca gibi bir şey var. Bir koltuk mu yatak mı ne? Eski yatak gördüğünüz gibi samandan yapmışlar içine.
O zaman istersen sen önce bir geç, ben seni çekeyim.
Ben yürüyeyim, sen tut.
Bak düşecek ya, nasıl hemen izlemeye geliyor.
Düşmem lan. Düşer miyim amına?
Dur dur.
Arkama geç.
Arkaya geçeyim ben.
Emre o taraf sağlam, orada dur. Yürüyorum. Oğlum çok kötü.
Oo, ev çok sallanıyor. Bence yol yakınken geri dön.
Musti şuradan bana kamerayı verir misin?
Olur.
Çökecek amına koyayım.
Ah.
Vallahi çökecek.
Nasıl bulduk?
Arkadaşlar fazla adım atamıyorum. Gördüğünüz gibi çökmüş. Yani yerler o kadar kötü ki. Çökmek üzere. Şu karşıda bir yer var. Musti bence gelme ya. Çok kötü kanka ya.
Gelmeyeceğim zaten ya. Bugün çökse ikimiz de gelmeyeceğiz.
Ses geliyor lan. Şurası böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar oraya yürüyemem çünkü çökmüş. Gerçekten riskli. Orası ee, çok sakat bir yer. Şimdi bu geldiğim yoldan geri yürüyüp aşağı inmem lazım.
Bekle, kamerayı ver de ben çekeyim seni.
Şuraya atlasam beton muydu lan orada, tahta mı?
Tahta tahta.
Tahta oraya oklama. Ver.
Atlarsam çöker o zaman ha.
Bekle bir tutayım. Aa,
Oh gidiyordun.
sen çekin.
Geliyorum. Şuraya tutunayım da bari. Hadi. Arkadaşlar bir aşağı iniyoruz şimdi tekrardan.
Oğlum bunun bir üst katı daha var.
Ama oraya imkansız.
Nereden çıkılıyor?
İmkansız, oraya çıkamazsın oğlum.
Yani nereden çıkılır onu bile bilmiyorum. Hiçbir şey de yok zaten yukarıya.
Bir şey yok ya. Vallahi gidiyor.
Musti beni bir kaldırsana bakayım bir şey var mı diye. Ben çıkarım onları.
Dur bekle.
Hemen şunu tutman lazım. Ne? Bu ne amına? Hiçbir şey yok lan.
Bu ne amına koyayım.
Çökmüş o. Çökmüş oğlum orası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gezdirdik, gösterdik size iki yüz yıllık, yüz elli yıllık tarihi bir yapının içinde bir yolculuğa çıkardık. Zaman yolculuğuna çıkardık adeta.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda ne tarz içerik istediğinizi belirtin. Şimdi biz buradan ekiple buraya kırk beş dakika mesafede bir ev daha varmış. Oraya gideceğiz. Hava kararmadan yetişirsek orada bir tane daha video çekeceğiz. Ondan sonra bitireceğiz bugünü. Bugün iki video çekeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.